Ülkemizde 11 Eylül 2014 tarihinde yürürlüğe giren o 6552 sayılı kanunla hizmet alım ihaleleri kapsamında alt işverenler tarafından kamuda çalıştırılan işçilerin kıdem tazminatlarının ödeme sorumluluğu kamu idarelerine aittir. Asıl işveren konumundaki kamu idareleri ise ihale bedeli içinde alt işverenlere ödemedikleri kıdem tazminatı tutarlarını alt işverenlere rücu etmektedir. Bu durum kıdem tazminatı tutarlarını kapsamayan bir hizmet bedeli karşılığında işçi çalıştıran alt işverenleri olumsuz etkiliyor. Bu konuda düzenleme yapılması elzemdir. Bakan Mehmet Şimşek zaten çözüm için söz vermiştir. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nca yürütülen mevzuat çalışmasının yıl şartına bakılmaksızın kıdem tazminatı karşılığı alt işverene ödenmişse rücu edilmesi, ödenmediyse rücu edilmemesi şeklinde düzenlenmesi gerekmektedir. Meclise sunulan torba yasada bu konu eklendi.